Bir abimiz demiş ki, Kur'an ayetlerinde Allah insanlara seslenirken niye biz diye sesleniyor da ben diye seslenmiyor, çoğul konuşuyor. Şimdi bununla alakalı normalde bizim klasik olan tefsir kitaplarımızda iki tane yaklaşım var meşhur olan. Bunlardan birincisi şudur. İslam alimleri diyorlar ki Allah Azze ve Celle iş yaparken, emrini yerine getirirken bunu meleklerle beraber yapıyor. Yani yağmuru yağdıran Allah'tır ama yağmuru meleğe yağdırtıyor. İşte rüzgarı estiren Allah'tır ama meleğe, vahyi indiren Allah'tır ama melekle indiriyor. Allah Azze ve Celle bütün hepsini kastederekten nahnu diyor. Yani biz ifadesini kullanıyor. Bu bir şey, bu bir yorum. İkinci İslam alimlerinin yapmış olduğu yorum ise şudur. Nasıl ki her lügatta saygı ifadesi olarak yüksek mertebeli birine sen diye hitap edilmez. Veya bir devlet reisi konuşurken işte ben böyle karar verdim demez. Biz böyle karar verdik der. Bu içinde bulunduğu makamın yüceliğini ifade etmek içindir. Saygı ifadesidir bu. Alemlerin Rabbi olan Allah da en saygın varlık olduğu için kendinden bahsederken bu makama işaret olsun diye Allah Azze ve Celle ben değil biz diye hitap ediyor demişler. Allah en doğrusunu bilir.